Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Red Bull Ring'de tek el ile Formula 4 aracı süreceğiz. Neden tek el diye soracak olursanız öyle istedi. Canım istedi. Normalde çift elle sürecektim. Dedim ki tek elle neden olmasın. Bugünün tarihi günlerden 4 Temmuz 2024 saat 22:59. Bir anda karar verdim. Kafam esti. Dedim ki sosyal medyada dolanıyordum. Dedim ki neden Formula 4 aracını Red Bull Ring'de tek elle sürmeyeyim? Hatta tek elle değil, ne sürmeyeyim şurada. Sonra dedim ki bari tek elle olsun. Biraz daha benim için challenge olsun dedim. Oyunda tam olarak Formula 4 aracı yok. Mod da indirmek istemedim açıkçası. En yakın araç Tatuus FA01 aracı var. Bu şu an gördüğünüz. Bu araç Formula 3 ile 4 arasında olduğunu söyler. Formula 4'ten farkı hatta Formula 4 araçlarında normalde traction control olur. Bunda traction control de yok. O zaman şöyle bakalım. Gears, slickler 20 litre. Bunu ayarlamıştım zaten. Hemen geçelim. F1 tamam. Araçta debriyajımız da var kesinlikle. Demek istediğim başka bir şey. Daha önce hiç bu aracı sürmedim. Hiç. Bu pist kombinasyonuyla da sürmedim. Bu aracı zaten dediğim gibi sürmedim. Ne bir video izledim ne bir şey yaptım. Hiçbir fikrim yok. Benim için de ilk olacak. İlk defa piste çıkacağım. Hadi bakalım. Kazanız mübarek olsun. Tek elle sürüyorum. Sol elim dizimin üzerinde. Galiba tuşları da tam ayarlamışım. Geriye bakma tuşu yok. Uuu, bir şey yapışmış galiba X tuşunun üstünde. Yapışacak bir şey geldi elime. Bu araçta ABS de yok. Çekiş kontrol de yok. Normal Formula 4'lerde ABS yok sanırım. Onda emin değilim. Ama çekiş kontrolü olduğuna eminim onlarda. Az önce hafif bir kilitledik. Sıkıntı yok, devam. Normalde o kadar erken fren yapmazdım ama tek elle olunca biraz Tek elli olunca biraz zor oluyor kontrol etmek. Böyle hızlı virajlarda elimi değiştirmem gerekiyor. Mesela üstten sürterek elimi bu şekilde yapabilirim gibi. Hadi bakalım. <clears throat> Bakalım kaç atacağız. 100 metrede fren yapmayacağım. 100'den biraz önce yaptık. 1'e düştük. Elim dizimin üstünde hala. Bu arada şunda elim, bir sol elim az kalsın gidiyordu. Bunu ayarlamam gerekiyor. <clears throat> Söylemek istediğim, hiçbir asistim açık değil bu arada. Onu da hatırlatmak isterim. Bir tek şu anda çarpışmalar kapalı, hasarlar kapalı, o kadar yani. O da asist sayılmaz zaten. Olur da bir yere çarparsak devam edebiliriz. Kaç attık? 1.40. Acaba optimal tur kaç?
Vitesleri elimi tam atamadığımdan dolayı lastikleri bayağı kilitledik ya, o sıkıntı. Daha henüz tam alışamadım ona. <clears throat> Araçta setup da yok bu arada. Bildiğim base setup'la çıktım. Tam rotasyon veremediğim için gaza da özgürce oturamıyorum rahatça. <clears throat> Şu hızlı iki tane sol arda arda viraj var ya, orada elimi düzgün ayarlamam gerekiyor. Orada ne kadar turlayacağımı bilmiyorum. Burada yine ayarlayamadık. Yine dışarı taştık. Son çenemle şöyle vites düşürmeye falan çalışacağım. Çenemi şöyle sokacağım. 37 çok da iyi bir tur olduğunu sanmıyorum ya. Yani biraz daha burada iyi bir turdan ziyade spin falan atmamak, çakıllara taşmamak. Amacım biraz daha o. Aynı zamanda en azından pistte bir şekilde durup bir hop frenaj kaçırdık. Yine de ihmal demedik. Bakalım yakıtımın yettiği kadar gideceğim. Yakıtım bitene kadar. Ne kadar giderse artık.
Buradayken vitesi düşürmesem daha hızlı olacak galiba ya. Vitesi düşürmeyeyim bence. Yani Redline'da kalmasındansa bir yandan da telefon bile bakabilirim belki şöyle. Araba sürerken telefon bakmayın. Kamu spotu. Acaba kaç saat yarışılması gerekiyor? Bir de ışık yetersiz gibi odanın ya. Alıştım gibi ya. Hala da şu iki viraj kombinasyonunu ayarlayamadım ama. Hadi bakalım bu sefer daha iyi döndük. 1.30'lara ne kadar yaklaşırsak o kadar iyi. Eyvah, lastikleri yine kilitledik. Lastikleri ABS için biraz alışmam gerekiyor. Normalde süper alışkın değilim ya. Çok trail brake'im henüz iyi değil. Sol ele mi geçsek acaba az sonra? Ben sağlam bu arada arkadaşlar. Onu söyleyeyim, az sonra bir dominant olmayan elimle bu tur bitsin. Hatta şu anda geçeyim. Niye bu tur bekleyeyim ki? Sağ elimi bu sefer dizimin üstüne koyuyorum. Sadece sol elimle devam. Dediğim gibi dominant olan elim sağ tarafım.
Yanlışlıkla bastım. Orada downshift yapacak değilim. Burada vites arttırmasam da olur gibi ya. Kötünün iyisi yani. Bakalım sol elle belki daha bile rahat olur. Bu arada tekrar hatırlatayım. Hiçbir rehber hiçbir şey izlemedim gerçekten. Zaten çok da iyi turladım söylenemez. Sadece öyle. Keyfini turluyorum şu anda. Hop, invalid yedik. Invalid açık olmayabilir galiba. Onu unutmuş olabilirim. İlk defa invalid bir tur yedik. Yazmıyor ama yedik yani. Bir de lastikleri çok kilitliyorum ya. O sıkıntı. Yakıtım bitene kadar devam edeceğim. Yakıtı zaten random almıştım. Ha, sağ elime koysaydım ki, sağ elime diyorum. Elimi sağa koysaydım keşke. Çok kilitledim lastikleri ya. Acayip hem de. Neyse şu ana kadar spin atmadık. Kaç tur atmışız? 8 tur atmışız bile. 10 turu tamamlarız gibi. Hop top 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 top. Tehlikeli hareketler. Çok geç yaptım ki lastikleri bayağı kilitledim. Bakalım araba ne kadar kaldıracak diye merak ettim.
Sağ ile daha iyi sürüyormuşum sanki de. Biraz hatalarım arttı. Uf. Ve ilk speedimizi attık. Çok yüklendim. Tamamlayamadık yani challenge'ı kaybettik diyebiliriz. Tam odak devam etmek gerekiyordu. Kaybettik. İyi gittim mi? Bilmiyorum, orası size kalmış. Bu spin olmadı. Kötü oldu açıkçası. Ama devam edeceğim. Benzini bitirene kadar devam dedik. Devam ediyoruz. Ama 10 turu tamamladık. Sağ ile ya da geçmeyeyim şimdi. Çok cheating gibi, hile yapıyormuşum gibi hissedecektim. Bir anda sanki o virajda şey yapıyormuş gibi olurdu. O yüzden tur bitince. 2.3. Kaç? Bir tur çıkartır da ikinci tur çıkartmaz gibi ya.
Keşke o spin'i atmasaydım. Yani yapacak bir şey yok. Yaptık. Sahile geçelim bu arada. Son turda sahile tamamlayalım. Oo, bayağı kilitledik yine. Lastikleri bugün yedik ya. Hapur hapur. Sonra bu arada bu kombinasyonda sol el daha iyi sanki. Geçemiyorum ki. Yani bıraksam direksiyon dışarı taşıyacağım. O şeydeki gibi az önce de hafif taştım. Bıraktığım an gidecek yani. O hareket ettiremiyorum. Ve 12. turumuzu da atıyoruz. Şu yarım litreyi de bitirelim. 3. vitesi dönmem gerekiyor bu arada. Oraya 2'de dönüyorum arkadaşlar. Hop. Benzin bitti. Ne güzel ses var öyle. Ve böylelikle challenge'ı tamamlamış oluyoruz. Tamamladık mı? Aslına bakarsanız başarısız oldu. Bir kere spin attık. Lastiklerin ağzını sıçtık. Bir kere dışarı taştık. Hadi o dışarı taşmayı toparladık ama spinde hasar verdim mi? Çimene taştım, böyle çakıllara girmedim. Böyle ağır frenleme kaçırmadım aslına bakarsanız. Sadece burada TC olmadığından kaynaklı hatırlatırım, Formula 4 araçlarında normalde TC var. Bu araçta TC yok. Ondan dolayı kaçırdık. Memnun muyum performansından? Değilim aslına bakarsanız ama yine de it is what it is. 1.36.1 attık. Referans alacak olursak referans turum bilmiyorum kaç, setup yok araçta. Tek elle devam etmeye çalıştım. Daha da kendimi versem daha iyi tabii ki de çıkartırdım. Aynı zamanda aynı şekilde o spin'i falan atmazdım. Orada son dışarı taşmamda Orada sağ ele geçmiştim sanırım. Aynen, sağ ele geçmiştim. Orada downshift atmak için sola geçmek biraz sıkıntı oluyor orada değiştirirken. O yüzden dışarı taştım ama dediğim gibi challenge'ın amacı zaten bu. Bunu başarabilmek, bir araya getirebilmek. Olmadı, yapacak bir şey yok. Belki de oldu. Orası size kalmış. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşçakalın.